Herkese merhaba arkadaşlar. Son dakika bilgisiyle karşınızdayım. İnanılmaz bir gelişme oldu arkadaşlar. Vortex çok güçlendi. Aşırı bir şekilde güçlendi arkadaşlar. Bakınız C şeklinde İstanbul'a doğru ilerleyiş sağlıyor ve bayağı noktaya etkileyecek. Bursa, Yalova, İstanbul'un hem Anadolu hem Avrupa yakasının tamamıyla etkileyecek. Kocaeli Platosu, Gemlik Körfezi, Kocaeli Körfezi tamamıyla Düzce, Karabük, Bolu, Kastamonu çok geniş bir alana yayıldı arkadaşlar bu siklon. Arkadaşlar bu kar girdabı dediğimiz, yani vortex dediğimiz, bakınız ilerletiyorum. İstanbul'un hem Avrupa hem Anadolu yakası, Yalova'nın tamamı ve aşağılara doğru iniyor. Bursa, Mudanya, Bursa'nın şehir merkezine doğru ilerleyiş sağlıyor. Sonra Balıkesir, Bandırma taraflarında, aynı şekilde Tekirdağ'da da çok yoğun kar yağışları var. Yarın mümkünse 15.00'dan sonra dışarı çıkmayınız. Buradan duyurulur. Çünkü bayağı yollar karla kaplanabilir. Vortex şu an bize bunu söylüyor. Arkadaşlar son dakika bu gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Bakınız. Hatta Balıkesir'in şehir merkezine kadar ilerleyebilir. Bakınız arkadaşlar, tekrardan gösteriyorum. Vortex C şeklinde alıyor. Yarın hemen durduruyorum. Yarın 15.00'dan sonra mümkünse dışarı çıkmayınız arkadaşlar.